Herkese merhaba. Bugün sizlere Voyah markasının elektrikli Free modelini tanıtacağım. Çin'in en büyük otomotiv şirketlerinden Dongfeng çatısı altında yer alan premium elektrikli otomobil üreticisi Voyah, Türkiye'de otuz beş yılı aşkın otomotiv sektöründe faaliyet gösteren Markar Otomotiv A Ş tarafından temsil edilmeye başlandı. Voyah, Türkiye'ye ilk olarak yaklaşık beş metre uzunluğundaki premium elektrikli S U V modeli Free ile giriş yapıyor. yirmi inçlik jantların üzerinden yükselen heybetli tasarımıyla Voyahfree, otomotiv sektöründeki en yeni konfor ve güvenlik teknolojilerini üst düzey sürüş deneyimi arayanların kullanımına sunuyor. dört farklı Voyah modunda ayarlanabilen iç mekanda, araç içinde uyuyan çocuklardan performanslı sürüşe odaklananlara, makam konforundan yorgun sürücülerin desteklenmesine uzanan farklı beklentiler gerçek oluyor. Otomotiv sektöründe eşi benzerine zor rastlanan üç gösterge ekranını kapsayan kokpit tasarımı, kapı kilitleri açılıp sürüşe geçildiğinde yeniden yükselirken isteğe bağlı olarak sürüş esnasında minimalist bir konuma getirilebiliyor. beş kişilik iç mekanda kademesiz ambiyans aydınlatma renkleri, parfüm desteği, ileri seviyede filtrelenen klima, masaj fonksiyonlu koltuklar ve daha birçok donanımla premium sürüş deneyimi sonuna kadar yaşatılıyor. Çok kapsamlı güvenlik donanımlarına ek olarak yarı otonom sürüş desteklerindeki en güncel ekipmanlar da standart olarak sunuluyor. İki elektrikli motoruyla üç yüz altmış kilowatt yani dört yüz seksen sekiz beygir sistem gücü ve yedi yüz yirmi Newton metre maksimum tork üreten akıllı dört çeker sisteminin de katkısıyla sıfır yüz kilometre hızlanmasını dört nokta dört saniyede tamamlayabilen Voyahfree, W L T P normlarına göre beş yüz kilometreye kadar elektrikli menzil sunuyor. Voyahfree, dört milyon beş yüz elli bin T L'den başlayan ön sipariş fiyatıyla Türkiye'de satışa çıktı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.